Tabii saklamak kadar hayvanın neresinden ne yemek yapılacağını bilmek de çok önemli. Et ustası Cüneyt Asan'a göre etin her yerinden her yemek olmaz. Olsa bile lezzetli olmaz.
Gördüğünüz gibi bakın hop Fox Fox olur gibi çıktı.
İyi, doğru pişir, lezzetli lokum gibi bir et ye. Ama pişirmekle kalmıyor. İyi et yemek için eti tanımak da gerekiyor.
En lezzetli eti yemenin püf noktalarından birisi de hayvanın hangi bölgesinden neyi nasıl pişireceğimizden geçiyor. Evet, bunu da 40 yıllık et ve kebap ustası Cüneyt Asan'dan alacağız.
Doğru kısımlardan yemeği yaparsak doğru olur. Çünkü etin her yerinden her yemek olmaz.
Kurban Bayramı'nda ilk akla gelen et kavurma. Cüneyt Asan'a göre en iyi kavurma buttan olur. Ama kol da kullanılabilir.
Diyelim ki biz etimizi, bu eti kavurma yapacağız. Bu etin burasından ne olur? Kavurma olur. Eğer biz bu eti şu şekilde ayırırsak, bakın şimdi. Bu şekilde ayırırsanız bu et bir kavurma olacaktır.
Eğer ızgara yapmak istiyorsak.
Hayvanımızın sırt kısmını kullanacaklar. Bakın pirzola ya da antrikot dediğimiz, kontrafile, bonfile dediğimiz, yani sırt kısmındaki bu kısımlar ızgara için en doğru, en uygun yerlerdir.
Eti kuşbaşı fırın, tandır, sote olarak pişirmek isteyenlerse hayvanın bakın neresini kullanacak.
Onlar için de etin kaba kısmı olan sokumdu, kontranuardı, yumurtaydı, nuardı, tranştır dediğimiz şu kısım kullanılır. Mükemmel bir fırın olur. Bunun yanına da çok güzel bir pilavı yakıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın hop Fox Fox olur gibi çıktı.
Balıktan kılçık çıkarır gibi çıkarıyor buttan kemiği et üstadı. Eti fırına hazırlamaya gelince.
Deliyoruz. Buralarına tane karabiber ve sarımsak koyuyoruz. Sosu buna güzel bir sürüyoruz. Fırına koyuyoruz.
Etten kıyma yapmak isteyenlerse kaburga, döş, boşluk kısımlarını kullanacak.
Çünkü buranın en büyük özelliklerinden biri kendi yağını kendi içinde barındırır. Dolayısıyla kendi yağıyla yapılan bir kıyma süper lezzetli olur.
Haşlama ya da kapama yapmak isteyenler içinse etin en uygun kısmı.
Bunun için en uygun olan yerler şu kürek, kol dediğimiz hayvanın kolu ve küreği olan yerdir. Gerdanından da çok güzel haşlama yapılabilir.
Lezzetli et yemenin püf noktalarını anlatan Cüneyt Asan deniz tuzu önerdi. Ete lezzet katıyor. Izgara tarzı etlerde lezzetin sırrı ise az pişirmede.